Merhaba dostlar, ben Fatih Türkmen. Bu videomda da yine faydalı ve farklı bir hayatı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünkü anlatacağım konu yine Doktor Zeynep Hanım'ın Türk Psikiyatristin Divanı kitabından bir hikaye olacak. Evet, hikayemizin ismi Alkol ve Dayak, Alkol ve Dayak diye iki kere yazmış ve altına da kocaman yazmış. Ya evlilik bir kumarsa diye. Burada enteresan bir, bir kadının acı bir hikayesini anlatacağım. Fakat burada e, aslında kadında herhangi bir psikolojik bir problem yok, fakat almış olduğu eğitimler ve karşısındaki insanları iyi tanımadan seçmesiyle beraber yetiştirilmelerindeki sıkıntılardan aslında bahsedeceğiz. Hatta en son kocasındaki problemlerden bahsedeceğiz ve çocukların aslında nasıl yetiştirilmesi gerektiğini bize burada bayağı bir öğretici konu var. Eğer kanalıma ilk defa geliyor ve videolarımı tekrar tekrar izleyip beğenip abone olmayı unuttuysan lütfen abone olmayı unutma. Şöyle ki otuz yaşlarında beyaz tenli, çok güzel, iri dalgalı siyah saçları belinde bir kadın. Durgun, put gibi oturuyor. Ağzını bıçak açmıyor. Gözlerinden sessiz damlalar süzülüyordu. Bir yakını ölmüş kadar ızdırap içinde görünüyordu. Kendisine çok benzeyen annesinin anlattıklarını şöyle size özetleyeyim diyor. Şimdi şöyle bir çocukluk geçirmiş. Kendisi anne ve babasından çok fazla ilgi gören bir kadın bu ve gerçekten becerikli ve çalışkan bir insanmış. Çok merhametli bir kızmış ve çocukluğunda annesi ve babası çok ilgi göstermişler. Hatta annesi onun o kadar fazla güzel özelliği olduğunu söylüyor ki onun biraz da hem yetiştirilmesinde hem de mayasında çok fazla güzellik olduğunu söylüyor. Onları da söylerken şunu söylüyor. Gözü pekti, cesurdu, yaşamayı sever, televizyondan Türk filmlerine bayılırdı. Her zaman tiril tiril giyinir, tırnağında oje, dudağında ruj eksik olmazdı. Sıradan bir insandan daha tertipliydi. Avukat gibi kendini savunur, ezdirmezdi. Evin en küçüğü olan bu kızım prensesler gibi büyüdü diyor. Ve babası asla onun yanında sigara ve alkol kullanmaz ve asla onun yanında yanlış kelimeler kullanmamak için ellerinden geleni yaparlardı. Fakat bazen annesi onun yanında babasına şöyle çıkışmalarda bulunuyormuş. Yaşlanınca seni ayağından süreceğim gibi kelimeler söylüyormuş. Burada doktor hanım diyor ki aslında kadın şunu söylemek istiyor diyor. Sevmesem de kızsam da sonsuza dek terk etmeyeceğim demek istiyordu diyor. İşte burada bir kodlama gerçekleşiyor ve kız bunu gerçekten kafasına yazıyor. Ve kız o kadar hassas ve merhametli ki evlerinde yaşayan babaannesinin bütün derileri falan dökülüyormuş, kötü hastalıkları varmış. Fakat onu elleriyle yıkayıp pamuk gibi ona baktığını söylüyor ve çevreden de her insanla çok alakalı bir insan olduğunu belirtiyor. Çocukluğundan gelen el işleri ve nakışlarıyla alakalı çok fazla yeteneği olduğunu ve bunu daha ileri getirerek kurslara falan gittiğini söylüyor. Hatta daha sonradan da yaşadıkları Anadolu şehrinde bununla alakalı terzilik gibi şeyler yaparak para kazanmaya başladığını söylüyorlar. Daha sonradan da bu kadar fazla para kazanınca gidip bir kendisine dükkan açıyor. Kendi ayaklarının üzerinde genç yaşta duruyor Ve böylelikle gerçekten ailesinden ve toplumdan çok kendisine güzel bahsedilen bir kadın haline geliyor. Hatta böyle de olunca yaşı ilerliyor. Diyorlar ki pek çok kimse onu istemişti. Turistik beldelerde restoranı olanlar, tüccarlar, bakkal, market sahibi, otobüsü olan, otobüs şoförü, avukat, veteriner, mimar, sayısız lise öğretmeni, okul müdürü, esnaf, sanatkar, bir türlü hiçbirine içi ısınmadı diyor. Ve yirmi iki yirmi üç yaşlarına geldiği zaman da çevreden bir baskı oluyor. Yani esnaf bir insan ve onun mürüvvetini herkes görmek istiyor. Daha sonradan da karşısına biri çıkıyor. Yalnız bu kişi biraz enteresan bir kişi. Oğlan da aslında onun gibi büyüyen fakat asla kendi yeteneğini hayata verememiş bir kişi. Şöyle, oğlansa yörenin zenginlerinden birinin dal gibi yakışıklı tek oğluydu. Ailesi ise ekonomik özgürlüğünü kazanmış, çalışan kızı asla istemiyorlardı. Onlar kendi kabilelerinden ev hanımı kız istiyorlardı. Oğlan buna karşı çıkıyor ve ailesini karşısına alıyordu. Asla onlarla birlikte olmuyordu. Hanımefendiyle evlenmek istiyordu. Baya bu arada ilişkileri devam ediyor. Birbirlerini seviyorlar ama çocuğun ailesi baya bir köstek oluyor. Şöyle bir durum gerçekleşiyor. Oğlunun ihtar ve tehditleri işlemez olmuştu. Üstelik de tüm mal varlığını kızlarına bırakıp onu sokağa atmakla tehdit etmişlerdi. Tabansız çocuk da su koyu vermişti. Çünkü rahat ve lükse alışkındı. Genç kızın ilk bunalımıydı bu ve hızla zayıflamıştı. Zayıflamasıyla beraber görücülerin artmasını yol açmıştı diyor. Çünkü daha önceden de evlenecek birisi bulamadığı için hobur gırtlak yiyerek şişmanlamış ve daha sonradan da zayıflamıştı ve devamlı birileri hala onu istemeye devam ediyordu. Çocuk da zaten bu zengin ailesini kıramamış ve kızı bırakmıştı. Bu, bu arada ağır bir bunalıma girmiş, ne olacağını şaşırmıştı. Fakat bir gün bir öğretmen ona talip oluyor. Nasıl bir öğretmen bu? Bu arada yaş otuzu bulmuş ve kendinden küçük bir memurun evlenme teklifine peki demişti. Tarık Akan'dan daha yakışıklı, masum yüzlü oğlana hemen kapılmıştı. Ablasının esnafla evlen, memurun cebi deliktir uyarıları pek kulağına girmemişti. Delikanlının kendinden üç yaş küçük olması onu pek ilgilendirmiyordu. Evet, çocuk yakışıklıydı, memur da okumuştu ve yeni tayin olmuştu memleketlerine. Gerçekten de çok içine sinmişti ve böylelikle çocukla evlenmeye karar verdiler. Çocuğun ailesi memleketteydi. Bunu haber ettiler. Daha sonradan çocukları bir, birleştirmek için geldiler. Fakat şöyle bir durum var. Çocuk fakir bir insan. Sadece memur maaşı olan birisi. Evi barkı yok. Hatta daha sonradan öğrenecek bayağı bir borcu olan bir insan. Bu arada çocuğun Karadenizli olduğu söylüyor ve Karadeniz'den memleketlerine, çocuğun yanlarına geliyor. Fakat çocukla hemen evlenecekler. Çocuk çeyizi, ne düğün parası, herhangi bir şey yok. Kız esnaf olduğundan ve mali durumu güzel olduğundan ve kendisi terzi olduğundan dolayı tüm çeyizini çok fazla bunlar için hem maddi olarak hem de manevi olarak kendisini hazırlamış. Harika bir düğün yapıyorlar. Bütün düğün masrafını maalesef kız çekiyor Evinin tiril tiril yapıyor ama çocuk hiçbir şeye karışmıyor. Yani üç beş bir şey alıyor ailesi ama bütün işi, bütün evi, barkı falan kız yükleniyor ve böylelikle aileye başlıyor. Fakat çocuk evde biraz enteresan bir kişi olduğunu görüyor. Çünkü insanlarla gerçekten evlilikte dışarıda konuşmakla evlenmek çok farklı bir şey. Birisiyle evde arkadaş olmak bambaşka bir durum olduğunu buradan görüyoruz. Daha sonradan tabii üç beş ay geçiyor. Çocukla beraber yaşamaya başlıyorlar. Çocuk arada sırada içki içtiğini söylüyor daha önce ama bu içki içmeler evlendikten altı ay sonra çok fazla ileri gitmeye başlıyor. Çocuk lokallerden çıkmıyor ve artık kadının da parasını çok, zaten o zamanki memur maaşı düşük olduğundan dolayı çok fazla yetmiyor ve kadının devamlı parasını kullanıyor ve hatta bunun yanında da alkolle o kadar içli dışlı oluyor ki artık kadına şiddet göstermeye başlıyor. Tabii kadının bu arada paralarını yedikten sonra artık o kadar öyle bir yere geliyor ki bileziklerini satmaya, evdeki değerli ne varsa satmaya başlıyorlar. Hatta adam o kadar ileri gidiyor ve bu alkolle başı o kadar derde giriyor ki babasının köyün memleketindeki tarlalarını dahi satacak duruma geliyorlar. O kadar fazla borç yapıyor ki muhtemelen bunun yanında kumar da var ve bu işlerin içerisinde bu öğretmen bu adamdan bahsediyoruz. Asla sorumluluk almıyor. Burada aslında durumun şöyle bir şeyi var. Çocuk tek oğlan olduğundan dolayı da çok şımartılmış. Gerçekten ailesi tarafından da e, Karadeniz'den biliriz. Ben de Karadenizliyim. Erkek evlatlara biraz daha böyle şey bakılır. Kıymet verilir. Çok öne getirilir. Bu birazcık abartmışlar. Abarttıklarından dolayı çocuk hiçbir şekilde sorumluluk almamış. Böyle de olunca her şeyi yapmakta özgür olarak görüyor. Karısını çok kötü bir şekilde kullanıyor. Kendi, kendisi alkole tamamen bağlanıyor ve kadın da bu olaylardan sonra depresyona giriyor. Burada şöyle bir cümle geçiyor. Diyor ki bir gün dayak yerken imdat diye bağırmıştı. Sarhoş kocaya polis müdahale etmişti. Ondan sonra kızı dövmez olmuştu ama eve huzur da girmez olmuştu. Kızın her sözü kabahatti. En son olarak şöyle bir durumdan bahsediyor. Diyor ki güzel kadın birikimleri, çeyizleri, gençliği, güzelliği, sabrı harap ediliyordu ve küçücük bir bebek babasının kucaklamak bir yana yüzüne bile bakmadığı, şöyle bir düşününce kızın kaybettiği ve kaybedeceği çok şey varken oğlanın kaybedeceği hiçbir şey yoktu. Elini kolunu sallayarak memleketine gider ve bir daha evlenirdi. Güzel kadın dedi ki çok hata ettim. Evlilik bir kumarsa bu oyuna başlamadan önce her iki taraf aynı miktarda meblağı masaya koymalıdır diyor ve hikayeyi burada sonlandırıyor. Ama sonunda neler olduğunu da yazarın notu bölümünde görüyoruz ve burada da gerçekten bize öğüt verici cümleler kuruyor. Lütfen burada sabırlı olun, dinleyin. Çok kısa bir bölüm var. Burada faydalanacağımız çok şey var. Diyor ki Son yirmi yılını takip ettiğim vakadan kadın kuşaklar boyu yaşadığı çevresine atfettiği aşırı önem sebebiyle kocasını asla boşamadı. sekiz on yıl önce kendi ailesine bağımlı kocayı alıp memleketlerine götürdüler. Oğullarının mutsuzluğuna ve dolayısıyla alkolizme sebep olduğu için gelinlerini suçladılar. Sanki yani adam içkici, alkollü ama gene karşı tarafta suç buluyorlar. Ne kadar çarpık ve yanlış bir düşünce değil mi? Geçen süre zarfında yapılan sayısız alkol bağımlılığı tedavisine rağmen düzelmeyen adam pek çok akıl hastanesine yattı. Babasının mallarını bir bir satılmasına yol açtı. Pek çok kızdan sonra doğdu diye aşırı şımartılan ve hiç disiplin edilmeden büyütülen bu kişinin kontrolsüz davranışları sebebiyle sayısız kişi perişan ve mutsuz oldu. Kişilik bozukluklarına sahip olanlar etraflarına düşen geniş bir insan yelpazesini darmadağın ve mutsuz ederler. Ama siz izin verirseniz. Bu damadın soy ağacında bir ablasının gerçeği değerlendirme yeti bozukluğu ve bir amcasının da üfürükçü olduğu öğrenildi. Bu vakada aile kızın güzelliğinin değil becerisinin ve zekasının altını çizmeliydi. Şimdi buradaki tespit gerçekten önemli. Altını çizerek size söylüyorum. Diyor ki bu vakada aile kızın güzelliğinin değil becerisinin ve zekasının altını çizmeliydi. Kendi sosyokültürel zeminlerinden, dedesinden itibaren tanıdıkları damat ailelerinin beğenmeyip aşırı seçici davranmışlardı. Sadece masum yüzlü, yakışıklı ve okumuş diye ailesini hiç tanımadıkları bir gençle kızlarının alelacele evlenmesini onaylamışlardı. Aslında zararın neresinden dönülse kârdır atasözünü dinlemedikleri için çok zarar gördüler diyor. Nişanlılıkların aşırı kısa olması da ciddi sorunlara yol açıyor. İki taraf ailenin bir araya gelip mütabakat sağlaması gerekirdi. Sadece iki gencin birbirinden hoşlanmasına bağlı evlilikler sağlam temellere asla oturamaz. Annesini babasını saymayan evlatların eşlerini ayaklarının altına almalarına şaşırmamak gerekiyor diyor hanımefendi. Burada öğrendiğimiz şey şu aslında. Birisiyle evlenince onunla değil ailesiyle evlendiğimizi unutmamalı ve tüm ailesini, çevresini ve nasıl bir yaşam biçimi olduğunu öğrenmek bize her zaman fayda sağlayacağını buradaki hikayeden görmüş olduk. Ve böylece bir kadının asla ona kocasını boşamayıp bu halini, bu hikayesini aynı şekilde devam ettirdi. Maalesef üzülerek görmüş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım kendimize ve çevremize de bu tarz bilgilere düşünerek, vakıf olarak hayatımızı sürdürürüz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki faydalı ve değişik hayatlarla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.